Kitap severlerin en mutlu günü hangi gündür? Tabii ki kargonun geldiği gündür. Benim de kargom geldi ve ben de bir keyif kahvesi yapıp kargomu açmaya koyuldum. Tek elle kargo açmak çok zor. Uğraşıyorum gördüğünüz gibi. Her yerde bir bant var. Bant bir pusu kurmuş olabilir bana. Evet, en son dedim ki tam açtım. Tam açtım dediğim anda yine bir bant. Onu da kestim ve Allah'ın izniyle amacıma erişeceğim. Ravza Kitap'tan toplu sipariş verdim. Medeniyet Tasavvur Okulu'nun okuma listesindeki eksik kitaplarımı uygun bir fiyatla Ravza Kitap'tan almış oldum. Ciddi bir okuma dönemine gireceğim. Kitaplarım da şu şekilde: Sezai Karakoç İnsanlığın Dirilişi, İsmet Özel Üç Zor Mesele, Teknik, Medeniyet, Yabancılaşma, Farabi, El Medinetül Fazıla, Tanrı, Alem, İnsan, Sezai Karakoç İslam'ın Dirilişi, Cemil Meriç Bu Ülke, Balzac Vadideki Zambak, Sezai Karakoç Diriliş Neslinin Amentüsü, Necip Fazıl Kısakürek İdeoloji Örgüsü. Kaç yaşına gelirsek gelelim kendimizi kitap okuyarak inşa etmeye devam etmemiz gerekiyor. Çünkü o kadar noksanız ki bu noksanlığımızdan okuyarak ve ilim sahibi olarak kurtulabiliriz.